Merhaba, bugün Kaş'tayız. Bugün Kaş'a geldik. Akşam dışarı çıkalım dedik. Şimdi de ilk olarak bir dondurmadan başlayıp çarşıyı bir turlayacağız. Ne yapacağımız konusunda pek fikrimiz yok. Ama bu videoda Kaş'ta ne yapılır, ne yenir, uygun fiyatlı nereye gidilir, nereye gezeriz, hangi koylara uğrarız, hangi beachlere gideriz, bunları konuşacağız, bunları izleyeceğiz. Ve sizlerle tüm ödediğim hesapları, yediğim yemekleri ve etkinlikleri paylaşacağım. Bunları planlıyorum. Umarım bu videodan keyif alırsınız. Görüşmek üzere. Sağdan kral mezarına bir selamlayalım.
Mezar dediğim böyle olur.
Buradan tekrar inebiliyoruz bu arada.
Ha tamam, inelim o zaman.
Her yer ara sokak. Barlar sokağına düştüm. <laughs> Burası on bir on ikiye doğru doluyor. Doğum günü hediyesi olarak dondurma istediğini söyledi. <laughs> Ben de dondurmacıya getirdim.
Muz, çilek, ananas.
Hmm. Ben ne yiyeceğim? Ben ne yiyeceğimi bilmiyorum. Muz, çilek, Nutella.
Şu ne? Mango mu şu?
Dondurmayı o kadar sevdik ki şu an benimle ilgilenmiyor. Amazon dondurma.
Hmm.
Yavaş ye, yavaş.
Oh, çok çok soğuk.
Yavaş ye. <laughs>
<laughs> Üfleyerek yiyeyim.
Yediğimiz en pahalı dondurma olabilir mi?
No. Yani bu bütünsel bir yaklaşımla bunu düşünmek gerekiyor.
Bir tane dikenli yemek istedim. Çarkıfelek meyvesini deniyorum.
İlk defa böyle yiyorum. Hoşuma da gitti. Böyle bayağı çekirdekli bir şey.
Bu incir meyvesi mi dedin diğerine?
Senin yediğin dikenli incir.
Çok çekirdekliydi ya. Kendi incir ne- yüz T L'ydi. Bu ne kadar?
Mm-mm. İkisi de elli. Bu küçük meyve elli T L arkadaşlar.
Bana da tattırabilir misin peki?
Şu an kedinin ciğere baktığı gibi bakıyorsun.
Çünkü ben onu daha önce daha önce hiç yemedim.
Böyle yemesi çok keyifli değil ama içeceğini yapsam muhtemelen içeceği de çok iyi olur.
Güzelmiş ya.
Tepkiler o dondurma.
Bir daha yer misin desen yani.
İçecek bir şeylerin içerisinde çok iyi gidiyor.
Bence de öyle daha iyi olur.
Afiyet olsun canım.
Teşekkürler.
Ve Şişçi Ahmet'e geldik. Şişçi Ahmet. Neden Şişçi Ahmet? Çünkü Ufuk'un canı dürüm istedi. Ve aa dürümün menbaına geldik diye yolda geçerken burayı gördük. Ama sadece Antalya usulü şiş köfte yapıyorlarmış. İlk defa deneyeceğiz. Bugün Hakiliki Beach'e gittik. Orası da gayet keyifliydi. Ama bir talihsizliğe uğradım. Yosuna karşı alerjim varmış ve denizde yılan balığını falan ısırdığını düşünüp bağıra bağıra kıyıya çıktım. Meğerse yosuna alerjim varmış. Buz falan koyduk. Limon sıktık, geçti. Daha iyi. Şimdi Antalya usulü şiş köfte ve Antalya usulü piyaz. Merakla bekliyoruz. Antalya usulü piyaz.
Öyle mi? Tahinli piyaz.
Ama bunu sevecek misin? Göreceğiz. Hmm, çok iyi kokuyor yalnız limon bayağı. Bana bir öf. Şimdi Antalya usulü şiş köftemiz geldi. Ufuk'u bekletiyorum. Benimki yarım, o yüzden bu kadar az. Ee, ama Ufuk'unki tam porsiyon. Ve burada da Antalya usulü piyazımız var. Tahinli, yumurtalı, soğanlı. Bunu sevdik. Güzel bir birleşim. Şimdi köfteyi deneyeceğim.
Kebap gibi. Beğendim. Seni daha fazla bekletmeden köfteni yemeye davet ediyorum.
Sadece kaburgadaki yağ ne kadar? Bir de keçi kesmiyoruz.
Günaydın. Biz bugün Kaş'tan Patara'ya geldik. Yaklaşık otuz dakika falan sürdü. Fethiye'ye giderken Kaş'la Fethiye arasında otuz dakika, bir saat arasında bir mesafede Patara. Patara antik kentine Kaş'a üç kere gelip hiç uğramamıştım. Kendi adıma utanıyorum. Harika bir antik kentmiş burası yani gördüğüm kadarıyla, ama çalıştığım, okuduğum kadarıyla da çok daha derin bir tarihi var. Çok daha derin bir önemi var Patara'nın. Hem Hristiyanlık açısından hem de Likyalılar açısından. Burası zaten Likya döneminde Likya'nın başkenti olarak kullanılıyor. Bir diğer önemi ise burası liman kenti. Burada çok fazla ticaret var. Olimpos'ta da aynı şekilde ticaret olduğunu bahsetmiştim. Aynı zamanda Patara'nın bir diğer özelliği ise biz gelirken yolda da gördük. Hala çalışmalar devam ediyorlar. Buranın daha açılmamış, altında yatan çok uzun bir hikayesi olduğu düşünülüyor. Ortaya çıkmayan daha antik kentin kalıntılarının olduğu düşünülüyor. Şimdi birlikte gezelim ve görelim. Şimdi burada bir şey anlatmak istiyorum. Bu şekilde görüyorsak eğer bu bir tiyatro, tamam. Ama eğer bu bir full daire şeklinde olsaydı biz buna amfiteyatro diyecektik. Yani ikisinin arasındaki fark aslında bunun tam üç yüz altmış derece tamamlanmış olması olacak. Amfiteyatro ile tiyatro arasındaki fark bu. <laughs> Hmm. Bu aynı zamanda Roma tipi bir tiyatro. Bunu nereden anlıyoruz? Eğer bir yamaca yaslanmış şekilde ve manzarası denize karşı olsaydı bu Helenistik yapıda olacaktı. Ama bu düz bir zemine, yamacın kenarına, yani yamaca yaslanarak değil, yamacı oturma alanı olarak değil, sadece arkaya alarak yapılmış. Yani buradan da Roma tipi olduğunu çıkarabiliriz. Beni buradan tüm sahne duyabilir.
Tamam.
Aspendos'taki bir tiyatroda şöyle bir hikaye vardır. Zamanın krallarından bir tanesi şehre en faydalı iki mimari eseri yapan kişiye kızını verecek. Aspendos'ta biliyorsunuz Antalya'da. Şehirde iki tane mimar var ünlü. Bunlardan bir tanesi şehre su kanalı yapıyor. Diğeri ise şehre bir tiyatro yapıyor. Kral da su kanalını, su kemerini yapan kişiyle kızını evlendireceğini söylüyor. Ama kızı diyor ki baba, tiyatroyu yapan mimarla da tanışmanı isterim. Daha sonrasında karar verelim. Şimdi şehre su kanallarının daha fazla yararı olacağını düşündüğü için kral onunla evlendirmek istiyor kızını. Ama sonra tiyatroya gidiyorlar. Tiyatroda en önde diğer mimar oturuyor. Su kemerini yapan mimar oturuyor. Ve en sonda da kralla kız oturuyor. Tiyatroda gösteriler düzenleniyor. O esnada en önde oturan su kemerini yapmış olan mimar diyor ki kralın kızı benim olmalı, kralın kızı benim olmalı. En arka sırada oturan kralsa bunu duyuyor ve diyor ki böyle bir sistemi düzeneye yapmış olabilen mimar daha neler yapmaz ki diyor ve kızını tiyatroyu yapan mimarla evlendiriyor. Tiyatroların en öndeki sesi en arkaya kadar iletebilmeleri dönemin çok ileri düzey mimari yeteneklere sahip olduğunun bir göstergesi. Ben bayılıyorum. Kendimi çok iyi hissettiriyor buralar. Evet, tiyatroya göre daha az kapasiteli bir meclisin içindeyiz. Roma döneminin demokrasiyi uygulayan ilk kentlerinden bir tanesi. Bu açıdan da meclis binası bayağı özenle hazırlanmış.
Ay.
Demokrasi bizim topraklarımızda yetişmiş. Devam edelim.
Evet, şu anda e, Patara'dayız. Medeniyetin beşiğindeyiz. Ve benim merak ettiğim bir şey var.
Evet.
Acaba Saint Nikolas, Aziz Nikolas her yerde karşıma çıkıyor. Sadece burada değil. Yani Türkiye'nin birçok yerinde kiliseleri var. Ee, Saint Nikolas kim? Aziz Nikolas.
Aziz Nikolas Pataralı bir aziz. Pataralı olmasının dışında bizim şu anda bildiğimiz Noel Baba aslında Aziz Nikolas. Ve bu Patara doğumlu bir hayırsever aynı zamanda. Yaşadığı dönemlerde çevresine ve buranın halkına çok büyük iyiliklerde bulunmuş.
bir insan. Tabii değerli, önemli bir insan haline geliyor. Öldükten sonra ölümünü kabul edemiyorlar. Ve belirli tarihlerde gelip hala yardıma ihtiyacı olan insanlara yardımcı olduğuna inanıyorlar. Aslında Noel Baba hikayesi de buradan geliyor. Yılın belli dönemlerinde gelip hediyeler bırakan o Noel Baba, Christmas Noel Babası aslında Pataralı bir aziz. Aziz Nikolas. Noel Baba bir Anadolulu diyebiliriz. Umarım sorunu yanıtlayabilmişimdir.
Evet, teşekkürler.
Düşünsene, tüm dünyanın kutladığı yılbaşları, Christmas'lar, Noel Baba hikayesi. Noel Baba kim? Noel Baba nereli? Noel Baba hikayesi nereden çıktı? Noel Baba hikayesi topraklarımızda çıktı. Bu toprakların çok büyük önemi var tüm dünya tarihi için. Çünkü tüm hikayeler baktığımız zaman geçmişi bizim topraklarımıza dayanıyor. Hikayeleri buralarda yatıyor. Buralarda yaşayan insanlardan yayılıyor. Yani burada birazcık durup düşünebiliriz. Ah, Patara Kum Tepesi. <laughs> Yoruldum. Güneşin daha batmasında çok var ama biz erkenden yola çıkalım dedik. O yüzden erken geldik. Normalde gün batımında geliniyormuş buraya. İlk kez geliyorum. Şimdi merak ediyorum çünkü Kemal Sunal'ın da bir filmi vardı. Seferoğulları'yla neydi?
Tellioğulları mıydı?
Tellioğulları'yla Seferoğlu. Sanırım o filmde. O da burada çekilmiş. Bir de burada karetta karettaların yuvaları var. O yüzden belirli saatler arasında girilebiliyormuş. Ve çok yakın. Şehrin merkezinden geçtik. Ve hemen geldik. Ama geldiğimiz anda insan istilasına uğradı şu an. Yani şurayı görüyorsunuz. Onlar hep biz geldikten sonra geldiler ve arkada da şu an otopark doldu. O yüzden koşarak gitmemiz gerekecek. Hadi gidelim. Tepede biraz yuvarlanalım. Evet, Patara plajında birazcık yüzdük. Bayağı dalgalı bir deniz. Şansımıza gölge vardı. Burada şezlong ve şemsiye kiralanabiliyor ama bizim ihtiyacımız kalmadı hava kapalı olduğundan dolayı. Bildiğiniz gibi Patara plajı Türkiye'nin en uzun sahillerinden bir tanesi. on sekiz kilometre uzunluğunda neredeyse. Bu arada bir kafeterya var. Kahve, çay, uygun fiyatlı yiyecek bulunabiliyor. Bunun dışında bir işletme yokmuş bu civarda. Sadece burası var. Hadi devam edelim.
Kum tepelerine giderken solda bir nar suyu satan yer bulduk. Nar suyu'ya girdik ama şu an köfte ve mantı yiyoruz. Ve buraya bayıldık. Bungalovlar falan var burada. Denenebilir. Eğer Patara'ya gittiğinizde acıkırsanız burası güzel bir seçenek olabilir. Böyle böcek seslerinin arasında. Dün akşam geldiğimiz ciğerciye tekrar geldik. Şişçi Ahmet'e. Çünkü dün akşam biz hesap öderken fark ettik ki çok güzel oldu. Fark ettik ki burada oğlak ciğeri de varmış ve e, kuzu etinden yapıyorlarmış dünkü köfteyi de. Biz bunu duyunca tabii kafaları yedik çünkü kuzu eti bizim en sevdiğimiz et. Dedik ki yarın da ciğer yemeye geleceğiz. Fiyat performans restoranı gerçekten çok iyiler. Hem lezzet bakımından hem de fiyat bakımından iyi oldukları için bugün de tercih ettik. Bugün Ufuk'un doğum günü. Ee, onu doğum gününde ciğer yemeye getirdim. İkimiz de çok mutluyuz. Şimdi merakla bekliyoruz bakalım. Ben güzel olacağını düşünüyorum. Masamız da güzel, ışık da güzel, atmosfer de güzel. Her şey çok iyi. Oo, çok iyi görünüyor.
Şunu alıyorum.
Teşekkür ederiz. Of ya, bu nedir ya? Ciğerler nerede ciğerler? Şurada. Ay, tadına bir bakalım. Oğlak ciğeri. Bundan sonra kuzu ciğerini de değil. Oğlak ciğeri istiyorum.
O kadar mı?
O kadar iyi.
Ciddi misin?
O kadar iyi. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Ben bakayım.
Mükemmel.
Efendim, masa konuşuyor.
Evet.
Evet, teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler. Neredeydi ciğerimiz? Heh. Aa, hiç kokusu yok.
Evet, kokusu yok. Hiç kokusu yok ve lokum gibi.
Aa. Yalnız gerçekten ben bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim.
Ben de bu kadar iyi olacağını düşünmedim ya.
Oğlak. Enteresan.
Nereden bulacağız şimdi İstanbul'da oğlağı biz?
Buradan götürecekmişiz.
Mantıklı gidiyorsa, gidiyorsa götürelim. Çok iyi. İzninizle artık yemeği hızlı bir şekilde yiyeceğim ve belki bir daha söylerim, o kadar iyi. Ya biz <laughs> ciğeri yerken ikinci ciğeri söyledik. Bir buçuk ciğer söylemiştik. Bir tane şiş köfte söylemiştik. Şimdi ciğerin çok güzel olduğunu fark edince Bir ciğer daha söyledik. Yanına da bu piyazdan, dünkü piyazdan söyledik. Beni bırakın, sabaha kadar ciğer yiyeceğim. Ufuk bugün doğum gününün tadını çıkarıyor. <laughs> Ciğerlere boğuyor kendini. Genç kalmanın sırrı bu mu Ufuk'cum? Ciğer yemek mi? Takipçilerime şu an şu an itiraf etti.
Kesinlikle. Güçlü kaslara sahip olmak istiyorsanız ve genç kalmak istiyorsanız mutlaka ciğer, yürek ve böbrek yiyin.
Otobüs kargosuyla geliyor.
Ha öyle mi?
Şu an Ufuk buradaki oğlak etini İstanbul'a kargolatmak için anlaşma yapıyor.
Kargo üç dört gün geliyor ya, o sıkıntı oluyor. Otobüse veriyoruz, gece oradan alıyor.
Tamam.
O kadar beğendi.
Bizim bu bölge. Kaş'ın köylerinden.
Şimdi de kaymaklı kabak tatlısı.
Köylerden.
Yalu diye bir köy var orada.
Ha.
Kaymaklı kabak tatlısı akacak.
Götürüyorsun ya.
Hmm. Böyle bir şey yok. Çok güzel. Acayip güzel bir şey ikram ettiler ya. Tahin var üzerinde, ceviz var. İnanılmaz bir şey ya. Ya şimdi ben aşka düştüm arkadaşlar. Bunu kaymaklı kabak tatlısı, üzerinde tahin cevizli. Anlatırken ağzım sulanıyor yani. <laughs> Oğlak etinde zirveyi bulmuştum. Şu an bununla Nirvana'ya ulaştım. Hmm. İnanılmaz. Çok iyi. Kaş'taki favori yemek mekanım burası oldu. Şişçi Ahmet, lütfen bir sonraki Kaş maceramda da burada ol. Buradan sonra muhtemelen biz yatışa geçeriz çünkü <laughs> yediklerimiz <laughs> çok ağır oldu yani. Çok sağlıklı ama çok yedik. Görüşmek üzere. Herkese merhaba tekrardan. Sabah birazcık enerjisizdim. Dedim ki o ne öyle ya, kim izleyecek bizi o enerjiyle dedim. Sonra bir denize girdim. Vitamin C'mi aldım. <laughs> Ardından dedim ki çekelim. Bugün Aquarius koyundayız. Otelin kendi beach'i oluyor burası. Kaş'ın merkezinden birazcık küçük olduğu için iki üç gündür orayı geziyoruz. Dedik farklı bir yer olsun, buraya geldik. Su çok güzel. Ne çok soğuk ne sıcak bir suyu var. Biz bayıldık. Ben atlamayı öğrendiğim için burada Ufuk hocamın sayesinde çok keyifliyim. Çünkü on on beş yıldır falan atlamıyordum. Şu an balıklama atladım yani kendi çapımda atlayabiliyorum. Bu yüzden çok mutlu oldum. Bu arada mekan gerçekten iyi.
Çok sakin, elit, güzel bir mekan. Şimdi birazcık denizin tadını çıkaracağız. Ufuk hocamın atlayışını buraya ekleyeceğim. <laughs> Çok güzel atlıyor. Ardından yemek işleri ve ayrılış olarak devam edeceğiz yolumuza. Görüşmek üzere diyoruz.
Falan ayaklar kapalı. Kalça geride, omurga düz, kollar yukarıda. Hafif sıçrayarak kafalama, yüzüstü. Yani atlıyorsun, çakılıyorsun aslında. <laughs> Taktik falan yok yani. Direkt bam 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 girişiyoruz.
Bam bam bam.
üç, iki, bir.
Atla. Akşam yemeğimiz için normalde beach'te, Aquarius'ta yemeği planlıyorduk ama dönere geldik. Orada yemedik. Üzgünüm. Ben tombik söyledim. Ufuk da dürüm söyledi. Bakalım nasıl görünüyor? Harika görünüyor. Peki tadı nasıl? Onu da bakacağız. Hmm. Dolu dolu bu arada. Döner efendim. Güzel. Beğendim. Günaydın. <laughs> Biz bugün yola çıkıyoruz. Kaş tatilimiz burada bitiyor. Çıkmadan önce de evi göstereyim dedim. Biz bu evi Airbnb'den bulduk. Merkeze yakındı. Hani bakalım göstereyim. Merkeze yakın olmasının dışında Ufuk'cum şimdi eşyalarımızı taşıyor arabaya. Yani biz evde çok zaman geçirmeyi planlamadığımız için çok manzaralı olsun falan diye önem vermedik ama böyle de bir manzarası vardı. Böyle bir terası vardı. Temiz de gayet geldiğimizde. Böyle göstereyim. Böyle bir banyosu. Ve yatak odası. Buradan da az önce çıktığımız terasa çıkıyoruz. Yani keyifli bir tatildi burası. Güzeldi. Yani çatı katı olmasına ben gerçekten iyi bir fiyat olmasından kaynaklı çok önemsemedim. Ama bizi mutlu etti. Böyle bir yerde konaklamak için merak ederseniz eğer sorularınız olursa seve seve yorumlarda belirtebilirsiniz. Size yardımcı olabilirim.
Güle güle Kaş. Güle güle.